Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün ilim ve irfanın yuva yaptığı güzide beldelerimizden, sevgili kütüphanelerimizden sizlere sesleniyoruz ve ilginç mesleğiyle bir ünlü konuğumuz var yanımızda. Sevgili ünlü entel, sevgili Cenk Bey. Merhaba Cenk Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun. Hep kütüphanelerde bu iğrenç paltoyla mı dolaşıyorsunuz?
Günümün yaklaşık 8 saatini kütüphanede geçiririm.
Onu sormadım Cenk Bey.
Ben işime gelen soruya cevap veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün ne okuyoruz Cenk Bey? Nedir bugün mevzu?
Bugün Pottery Basics, Türkçe adıyla Çanak Çömlek Patladı adlı eseri inceliyorum ve gerçekten yine bilgilerime bilgi katıyorum.
Anlıyorum. Sanırım Kukalı Saklambaç'la <laughs> ilgili bir kitap Cenk Bey. Kukalı Saklambaç'ın böyle bir kitaba sığdığını ilk defa görüyorum, affedersiniz.
Evet, röportaj sebebinizi alabilir miyim?
Röportajımız hem mekanı bir tanıyalım hem mesleğinizle ilgili bilgiler edinelim Cenk Bey.
Tabii mekan gördüğünüz gibi bir adet kütüphane ki kütüphanede normalde bu sesle konuşulmaz. Dediğimiz fısırtı sesiyle konuşulur ama
O sevgili Wham adlı grubunda yıllar önce söylediği Careless Whisper ya da Çaresiz Fısırtı adlı şarkıyı bana hatırlattı Cenk Bey.
evet, çaresiz fısırtı şeklinde konuşulur ama şu an kütüphanede başka kimse olmadığı için rahat rahat diye bağırabiliyoruz.
Yani kütüphanede kimse olduğu zaman mı ancak fısırtı biçiminde konuşuyoruz?
Evet ve eğer bir kitap okuyan arkadaşımızın kitap okuyuşunu beğendiysek şeklinde alkışlıyoruz. Kesinlikle böyle alkışlamak yok.
Anlıyorum. Peki kütüphanede fısıltı şeklinde konuşmamızın sebebinin konuştuklarımızın başkaları tarafından çalınmasını, dolayısıyla ilmimizin ve irfanımızın başkalarının eserlerinde yer etmesini engellemek olduğunu bir makalenizde yazmışsınız. Doğru mudur bu söylem?
Doğrudur. Makalemde yazdığım her şey kesinlikle doğrudur.
Çok teşekkür ediyorum Cenk Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ederim. Cenk Bey'in programı başlayacak birazdan 6 ile 8 arası kendisi.
Cenk ve Erdem, sadece Cenk Bey değil, asıl programı Erdem Bey yapıyor. Cenk Bey asiste ediyor.
Ben işte o Cenk Bey'in programını dinlemeye gidiyorum. Görüşmek üzere.
Siz asistanların programlarını dinliyorsunuz anladığım kadarıyla. Görüşürüz Cenk Bey, iyi günler. Sevgili izleyiciler, Cenk Bey'i tanıdınız.